Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ziya. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Onu tanıtacağım size. Bakacağız beraber. Oyuna giriyorum arkadaşlar. Oyunun giriş ekranı değişmiş. Gördüğünüz gibi. Çok iyi olmuş yalnız eskisine göre. Arkadan arkadaşlar gördüğünüz gibi benekler geçiyor. Sarı sarı. Dükkan yazısı falan biraz üstte çıkmış arkadaşlar. Savaşçılar, haberler sol tarafta gördüğünüz gibi. Arkadaşlar da üste çıkmış arkadaşlar. Takım var arkadaşlar. Gördünüz mü şurada. Bu ne? Bu arkadaşlar galiba takıma birini çağırıyorsunuz arkadaşlar. O yazışma. Alttaki de kulüple yazışma. Buradan kulübüm henüz yok arkadaşlar. O yüzden görünmüyor galiba. Burada da kulüp arama. Değişmemiş bu. Sezon gelmemiş. Ne kadar var? 4 gün kalmış arkadaşlar. 5 gün diyelim. 4 gün 20 saat. Burada arkadaşlar mesela birini çağıracağımda gördüğünüz gibi böyle olmuş. Davet ederken şurada çıkıyor arkadaşlar. Benim ismimin hemen yanında davet edilen diye. Burada takımdan ayrı var. Buradan da takımdan ayrılabiliyormuşuz arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Buralarda bir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Kupa yolunda bir değişiklik var mı? Yok galiba. 50.000 kupa yine. Evet, bir değişiklik burada da yok. Dükkana bakalım arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Master League. Bu bir kere gelmişiz arkadaşlar. Colt'un, El Primo'nun, Dynamike'ın, Shelly'nin kostümleri. Takım daha doğrusu arkadaşlar, takım kostümleri. Yeni kostüm. Şu anda şey gelecek arkadaşlar. Kötü Kraliçe Pam gelecek. 299 taş olacak bildiğim kadarıyla. Yakışıklı Colt gelecek arkadaşlar. Orada 79 taş olacak. Değişmezse. Benim bildiğim kadarıyla böyle. Savaşçılarda bir değişiklik var galiba. Bu ne? Yanında bir ünlem işareti var arkadaşlar ya. Bu ne acaba? Anlamadım. Bir saniye. Karakterlerin yanında bir ünlem işareti var arkadaşlar. Ben anlamadım. Herhalde arkadaşlar 9. seviye ya da maxlarda çıkıyor. Bildiğim kadarıyla bakın. Bura böyle. Bakın Frank'te yok mesela 8. seviye. Nande yok. Evet. Ben dediğim gibi galiba arkadaşlar. Baksanıza.
Çok değişik olmuş. Aksesuar yıldız gücü acaba yeni geldi mi tam bilmiyorum arkadaşlar onu. Bakın şöyle. O yeni karakter gelecek arkadaşlar. As. Ağır siklet. Kromatik arkadaşlar. Ne zaman? 4 gün 20 saat sonra. Bu karakteri deneyelim arkadaşlar birazdan. Devam edelim haberlerde falan. Burada bir değişiklik yok. Ben bakmıştım. Burada arkadaşlar liglerimiz var. Gördüğünüz gibi. Lig dediğim arkadaşlar şey vardı ya. Güç ligi. Orada nerede olduğunu gösteriyor. Bildiğim kadarıyla. Tekli modda gösteriyor galiba arkadaşlar. Evet. Tekli mod büyük ihtimal. Takımı zaten söylemiştim. Kulübü de söylemiştim. Başka Brawl Pass'te değişiklik yok. Hesaplaşmadan yeni bir etkinlik geldi arkadaşlar. Şöyle bir etkinlik. Kafa deresi. Burada bildiğim kadarıyla arkadaşlar ne kadar adam öldürürseniz bonus olarak size o kadar kupa veriyor. Mesela 2 adam öldürdünüz. Bonus olarak 2 kupa veriyor. Hemen bir deneyelim. Bir bakalım. Ben oyunun müziğini kapatmıştım arkadaşlar. Hemen açayım. Müzik değişmiş mi bir bakalım. Al aşağı 0 kupa diyor. Şimdi adam öldürelim. Şimdi o 1 olacak bir adam öldürürsek. 2 olacak 2 öldürürsek. Bir tane daha vur. Mesela bunu öldürdüm. Bakın 1 oldu. Bir adam öldürdüm şu anda. Artı bir kupa verecek bana kesin. Şu kutuyu alalım. 2 oldu. Şuradan kaçmam lazım. Ya bu beni bırakmaz. Öldürdüm. Çok iyi. 3 oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle gel ya, kaçma. Bir dondurum sana, bittim. İşim bitti dondurursa. Aha işte bu. 4 kişi öldürdüm. Son hesaplaşmadayız. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Oo, işimiz var ha seninle.
Ya kaçamazsın ki. Sen kimsin, ben kimim? 5. Birinci olduk. Evet, gördüğünüz gibi artı 5 daha verdi. Hem 10 kupa hem 5 kupa verdi. Arkadaşlar mesela 9. oldunuz. 9. olunca eksi 3 verir bana büyük ihtimal çünkü rütbem düşük. Eksi 3 veriyor arkadaşlar. 3 adam öldürdüyseniz de artı olarak geliyor. Yani 0 kupa oluyor. Çok iyi bir mod. Ben beğendim daha doğrusu. Başka yeni mod var mı acaba arkadaşlar, bir bakıyorum. Yok galiba. Güç liginde kostüm ne? Jackie kostümü. Bu önceki kostüm galiba ya. Çünkü Byron gelecek diye biliyorum. Galiba Byron gelecek. Şurada da büyük büyük kutu varmış. Açalım. Arkadaşlar bu arada dükkanda size ücretsiz mega kutu veriyorlar. Hemen girip açabilirsiniz. Ben açtım. Benim hesabım max olduğu için hiçbir şey vermedi tabii. Max değildi işte. Altın falan vermiyor. Aksesuar da vermiyor. Bir maç daha atalım istiyorsanız arkadaşlar şu modda. Hangi karakter oynayayım? Lu'yla yapalım arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Maçımıza geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu mod sadece arkadaşlar bildiğim kadarıyla tek hesaplaşma oynanıyor. Tek hesaplaşma. Yani bir arkadaşınızla oynayamazsınız. Şuradan bir kaçayım ben. Sıkıntı olacak bunlar bana. E sen öldün. Bakın o öldürdü, çaldı kelime mesela. Onu ben alsaydım. Mesela eksi yiyecektim ya. Bir tane düşecekti. Artı alsaydım da bir tane yükselecekti. Ama alamadım o adamı. Şu Squeak beni sinirlendirdi. Aa, öldük. Şu an adam öldüremedim. 6. oldum. Eksi 1 gelecek. Artı, evet artı verdi. Gördüğünüz gibi al aşağı sayısı 0, adam öldüremedim. Eksi 1 yenilgi verdi. Artı 1 de verdi. Yani eşitlendi. Bir değişiklik olmadı. Eksi 1 yenilgi normalde doğru vermesi de artı 1 niye verdi acaba arkadaşlar ya? Yükünden dolayı da mı veriyor galiba? Galiba yükünden dolayı da artı veriyor bildiğim kadarıyla. Herhalde öyle.
Bu ünlem işaretleri dediğim gibi. Video bu kadardı arkadaşlar. Hemen tanıttım hızlıca. Bu arada arkadaşlar 200 kupa düştüm gördüğünüz gibi 25.000 kupadan. Hatta daha fazlaydım. Kaç kupaydım ben? 25.300 kupa sayalım. Tam tamına 500 kupa düşmüşüm. Çok fena düştüm. Ama bayağı bir şey şu yıldız puanlarını topladım. Belki arkadaşlar kostüm alırım ya da mega kutu açmaya falan devam ederim. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sesim biraz kötü çıkmış olabilir arkadaşlar. Hastayım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.